Evet arkadaşlar, montaj örneğimize devam ediyoruz. Şimdi şu parçamızı oluşturacağız. Öncelikle 27'ye 43'lük bir dikdörtgen çizerek başlayalım. Tabii ki öncelikle Design 1'den New Component diyoruz ve yeni parçamızı çizmeye başlıyoruz. Şu yüzeyi de çizelim. Kaç demiştik ölçülerine? 27'ye 43. 27 ve 43. Pull diyelim. Kalınlığı ne kadar? Yine diğer görünüşümüz 27. Yine 27 kalınlık verelim. Daha sonra şu üst bölümü oluşturabiliriz. Geliyoruz parçamıza. Şurada bir scale açalım. Ve line komutumuzla merkezden başlayacak. Define line from center aktif ettik. Şu merkezden her iki yöne ne kadar ölçümüz? 35 uzunluğunda bir çizgi oluşturacağız. Şöyle tekrar çizelim. Define line from center dedik ve space'e basarak ölçümüzü 35'e sabitledik. Daha sonra yardımcı çizgiler olması amacıyla gelip buradan iki tane yukarı doğru çizgiler uzatıyoruz. Uzunluğu çok önemli değil. Ve bir çizgi de şöyle yatayda çizeceğiz. Ve daha sonra bu çizgimizi şuraya mesafe vereceğiz. Çizgimizi seçtik. Move dedik. Kırmızı ok yönünde bir mesafe vereceğiz. Ruler dedik. Ve gelip buraya 50 mm ölçümüzü girdik. Şimdi 3 noktadan geçen yay komutumuza geliyoruz. Şu nokta, şu nokta ve de şu nokta. Escape ile çıktık. Daha sonra yayımızın üzerine tıkladık ve çap ölçümüz olarak da yarıçapı 40 ise toplam çap olarak 80 dedik ve arkımızı oluşturduk. Şimdi dışarıda kalan bölümleri trim ile kesebiliriz. Şu bölümleri trim ile budayalım. Pull dedik ve şuradan şuraya kadar uzatalım öncelikle. Up to diyoruz. Şu yüzeye kadar. Şimdi o yüzeyimizin kalınlığı 27. 35 olacak toplam kalınlık. Öyleyse 35 eksi 27'den 8, yani her iki bölümden 4 mm dışarı çıkacak şekilde olacak. Geleceğiz şuradan. Hatta bir kere geri alalım. Şu dışa doğru 4 mm uzatıyoruz. Ve daha sonra şuradan 4 mm daha dışarı vereceğiz. Yani burası 27, 4 daha 31. Gelip bu sefer bu yönde 31 mm kadar uzatıyoruz. Evet, üst bölümümüzü de oluşturmuş olduk. Şimdi yapmamız gereken şey şu delikleri açmak. Gördüğünüz gibi iki tane bu yüzeyde ve iki tane de bu yüzeyde olmak üzere deliklerimiz var. Öncelikle şu görünüşteki deliklerimizi açalım. Geldik, şu yüzeye tıkladık. Ve burada daire komutumuzla deliğimizi açalım. 8 çapında bir dairemiz var. Yerden 37 mm yükseklikte. Geldik şu noktaya. Shift'e bastık. Ve yukarıya doğru 35 değerini giriyoruz. Merkezde olması için de tam 13.5'u giriyoruz yatayda. Ve dairemizin çapı 8'de. Birinci deliğimizi oluşturmuş olduk eskiz olarak. İkinci deliğimizi de oluşturalım. Yine yerden 21 mm ve çapı da metrik altılık bir delik olacakmış. Bunu daha sonra hole komutuyla yaparız. Şimdi çıkalım ve bunu boydan boya delelim. Boydan boya delineceğini de şuradaki kesik çizgilerden anlıyoruz. Geldik. Boydan boya deldik. İkinci deliğimiz için bir nokta belirleyelim şurada. Nokta komutumuza girdik. Şuradan ne kadar demiştik? 21 milimetre. 21 milimetre yazdık. Buraya noktamızı oluşturduk. Şimdi çıkalım sketch'imizden. Hole komutumuza girdik. Şu yüzeyde ve tam şu noktayı hizalayacak şekilde metrik 6. Zaten metrik 6 seçiliymiş. Derinliği ne kadar olacak? Derinliğimiz de 14 olmuş. Derinliğimizi 14 mm olarak girdik. Ve OK diyoruz. Yine buradan çıktık. Ve pull komutuyla şuraya pah oluşturacağız. Yine yarım milimetre. Pah dedik, yani chamfer ve 0,5. Devam edelim. Şimdi de diğer yüzeydeki deliklerimizi açalım. Geldik. Şu yüzeyde bir sketch açtık. Ve bir tane 9 mm yüksekliğinde deliğimiz var. Geldik. Şöyle 9 mm yukarı bir nokta komutu aldık yine. Şurada shift'e bastık. Ve merkezlemek için 13,5 ve yüksekliğimiz de 9.
Ve bir tane de gördüğünüz gibi şöyle yukarıda bir deliğimiz var. Şurası. Onun da yüksekliği 37 mm. Geldik. Daire komutumuza girdik bu sefer. Şu noktada shift'e bastık. 37 mm ölçüsünü giriyoruz. Yine yatay ölçümüz 13,5. 37 dedik. Ve dairemizin çapı da yine 8. Pull'a geçtik ve bunu yine sonuna kadar deliyoruz. Up to şuraya kadar da diyebiliriz. Şu noktamız için bir delik açacaktık. Şekli şurada da görebildiğimiz gibi her iki yönde bu şekilde bir delik olacak. Hemen oluşturalım. Yine metrik 6 şu yüzeyde ve şu nokta üzerinde metrik 6'lık derinliğimiz ne kadar? Yine 14. Okey dedik. Bu deliğimizi de açmış olduk. Şuraya yine pahımızı kıralım. 0,5. Bir radüs olmuş. Bu radüse bir kere tıkladık ve chamfer dedik. Bir pah haline dönüştürmüş olduk. Bir tane de karşısında vardı bunun. Gelip şu yüzeyi ve şu yüzeyi seçiyoruz. Plane komutumuza tıklıyoruz ki tam merkeze bir plan atasın. Ve daha sonra aynalama yapacağız. Mirror dedik. Aynı eksen olarak bu ekseni gösteriyoruz. Ve yansıtılacak bölümde şu delik. Ama alamadık. Geri alalım. Veya sadece noktayı yansıtalım. Ve tekrar bir hole komutuyla deliğimizi açalım. Şu yüzey tam şu noktanın üzerinde. Ve zaten özelliklerimiz aynı. OK dedik. Ve bu deliğimizi de açmış olduk. Şöyle tekrar 3 boyutlu moda geçelim. Ve şu planı da şuradan gizleyelim. Şu curve'ler artık işimize yaramayacak. Bunları silebiliriz. Bir sonraki eğitim filmimizde devam edeceğiz. Bir sonraki eğitim filmimizde görüşmek üzere.